Gençler merhabalar. Hocam ben bu coğrafi konumu sürekli karıştırıyorum diyenler iyi dinlesinler. Coğrafi konum dünya üzerindeki herhangi bir yerin adresidir arkadaşlar. Ve biz bir yerin adresini iki şekilde tarif ederiz. Bunlardan biri göreceli yani özel konum, diğeri mutlak yani matematik konum. Eğer dünya üzerindeki herhangi bir yeri kıtalara, okyanuslara yükselti, denizellik ve karasallığa göre tarif ederseniz bunun adı göreceli konum olur arkadaşlar. Mesela Türkiye Avrupa ile Asya kıtaları arasındadır. Yani kıtalara göre tarif ettik göreceli konum. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedir. Denizlere göre tarif ettik göreceli konum. Türkiye ortalama yükseltisi fazla olan bir ülkedir. Yükseltiye göre tarif ettik. Demek ki göreceli konum. Peki hocam mutlak konum dediğimiz olay ne? Dünya üzerindeki herhangi bir yeri ekvatora, kutba, enlem, boylam ve başlangıç meridyenine göre tarif ederseniz bunun adı mutlak konum olur. Mesela Türkiye ekvatorun kuzeyindedir. Ekvatora göre tarif ettik mutlak konum. Türkiye başlangıç meridyeninin doğusundadır. Bakın şöyle görebilirsiniz. Başlangıç meridyeninin doğusundadır. Demek ki mutlak konum. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasındadır. Paralel yani enlemlere göre tarif ettik mutlak konum. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenler arasındadır. Meridyenlere göre tarif ettik ki net bir şekilde mutlak konum. Hocam cümle içerisinde zaten anahtar kelimeler var. Yani o anahtar kelimeler yoksa ne yapacağız? Arkadaşlar o da kolay. Hemen cümleye bir neden soru soracaksınız. Cevap cümleniz eğer ekvator, kutup, enlem, boylam, paralel meridyen bu kavramlara göre şekilleniyorsa mutlak konum. Cevap cümleniz kıta, okyanus, denizellik, karasallık, yükselti bu kavramlara göre şekilleniyorsa özel konum. Peki hemen örneklendirelim. Türkiye'nin kuzeyinden gelen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürür. Hemen sor. Neden? Kutuptan gelir hocam. Yani cevabı biz kutup bağladık mı? Evet. Cevabı kutba bağladığımıza göre demek ki bu mutlak konum. Ya da Türkiye'nin güneyinden gelen rüzgarlar hava sıcaklığını artırır. Sor. Neden? Çünkü ekvatordan geliyor. Bakın ekvatorla izah ettik. Cevap cümlemiz ekvatora göre şekillendi. Başka bir örnek vereyim ben size. Mesela arkadaşlar Türkiye'de dört mevsim net yani belirgin bir şekilde görülür. Neden? Çünkü hemen bakalım şöyle, dönenceler arası sadece yaz mevsimi var. Soğuk olayı yok. Kutuplar çevresinde sıcak olayı yok. Yani sürekli soğuk hava var. Ama yirmi üç altmış altıncı enlemler arasında, yirmi üçüncü ve altmış altıncı enlemler arasında kısaca biz buraya orta kuşak deriz, orta enlemler deriz. dört mevsim var. O zaman cevap cümlemizi kuruyoruz. Dünyada dört mevsim sadece orta enlemlerde görülür. Türkiye'de orta enlemlerde olduğu için Bu durum, yani Türkiye'de dört mevsimin görülmesi Türkiye'nin mutlak konumunun sonucudur. Aslında mutlak konumunda bakın daha böyle bir netlik var. Bu, bu şekilde bir ipucu yakalayabiliriz. Peki hocam, yani cümle içerisinde deniz, kıta, yükselti, karasallık, denizellik, işte okyanus vesaire olmasın ama o cümle özel konumla ilgili olsun. Bir örneğimiz var mı? Var. Hemen bakın şu haritaya. Samsun'un yıllık ortalama sıcaklığının Sivas'ın yıllık ortalama sıcaklığından fazla olması. Hemen sormamız lazım. Neden Samsun daha sıcak? Normalde eğer iki yerin sıcaklığını karşılaştırıyorsak ilk bakmamız gereken ekvatora yakın mı uzak mı budur. Yani ekvatora yakın olan yerler genelde, bak genelde diyorum çünkü bunun istisnaları var. Genelde daha sıcaktır. Ekvatora yakın olan yerler güneş ışınlarını daha büyük açıyla aldığı için ekvatora yakın olan yerler normalde daha sıcaktır. Hemen bakalım hangisi ekvatora yakın? Sivas. Peki bu durumda Sivas'ın daha sıcak olması lazım değil mi? Ha işte ekvatora yakın olan yer uzak olan yerden soğuksa biz bunu enlemle izah edemeyiz. Mutlak konumla izah edemeyiz. Özel bir şeyler var. Nedir o özel bir şeyler? Samsun deniz kenarındadır. Kışın sıcaklık düşmediği için yıllık ortalama sıcaklık yüksek kalır. Yani demek ki Samsun'un sıcak olmasının sebebi deniz kıyısında olması. Yani denizellikle izah ettim. Net bir şekilde arkadaşlar özel yani göreceli konum olmuş oldu. Şimdi bu olayı bir de arkadaşlar şöyle örnekle bitirelim. Bakın sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumu ile ilgilidir? Yani göreceli konum ile ilgilidir. Bütün seçeneklere baktığınızda enlem, boylam, ekvator, kutup, başlangıç meridyeni bu kavramların olmadığını, deniz, yükselti, karasallık, işte e, kıta, okyanus bu kavramların yani özel konumun kavramlarının da olmadığını göreceksiniz. Demek ki bu durumda her bir seçeneğe neden soru soracağız ve bizim cevap cümlemizin şekillenmesi durumuna göre, yani nasıl şekillenecek? Eğer kıta, okyanus, denizellik, yükselti, karasallık bu kavramlara göre şekilleniyorsa özel, göreceli konum. Ama bizim cevap cümlemiz, cevap cümlemiz ekvator, kutup, enlem, boylam, başlangıç meridyeni bu kavramlara göre şekilleniyorsa mutlak konum. Hazır mıyız? Bakalım hemen. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması. Türkiye'de dört mevsim neden belirgin olarak yaşanır? Çünkü dünyada dört mevsim sadece orta kuşakta yani orta enlemlerde belirgin görülür. Demek ki bu durumda net bir şekilde mutlak konum. Peki Akdeniz'de Karadeniz'e göre buharlaşmanın fazla olması. Akdeniz'de buharlaşma neden daha fazla? Çünkü daha sıcak. O zaman ikinci soru. Neden Akdeniz Karadeniz'e göre daha sıcak? Çünkü ekvatora daha yakın. Bakın ekvatorla bağlantı kurduk mu? Yani bizim cevap cümlemiz ekvatora göre şekillendi. Doğru mu? Evet. Demek ki mutlak konum.
İzmir'in ortalama sıcaklığının Van'dan fazla olması. Bakalım İzmir, Van. Peki hangisi ekvatora yakın? Yani şöyle bir cümle kurabilir misin? İzmir'in sıcak olmasının sebebi Van'a göre ekvatora daha yakın olmasıdır diyemezsin. Çünkü aynı enlem üzerinde, yani ekvatora olan uzaklıklar eşit. Bu anlamda eşitler. Demek ki, demek ki özel bir durum var. Öyle diyelim biz. Hani mutlak konumunda bir eşitlik var. Ekvatora uzaklıkta eşitlik var. Peki nedir İzmir'in daha sıcak olmasının sebebi? Deniz kıyısında olması ve yükseltisinin az olması. Van neden daha soğuk? Karasal ve yüksek. Şimdi biz iki kent arasındaki sıcaklığın farklı olmasını nelerle izah ettik? Denizellik, yükselti, karasallık. Yani ne kadar net bir göreceli konum. Evet. Bu durumda cevabımız arkadaşlar C seçeneği olur. Mardin'e güneyden gelen rüzgarlar hava sıcaklığını neden artırır? Ekvatordan geliyor hocam. Mutlak konum. Mersin'de ortalama sıcaklık Sinop'tan neden daha fazla? Bak Mersin daha sıcak Sinop'tan. Peki sıcaklığın farklı olmasındaki kriterlerimiz neydi? Ekvatora yakınlık uzaklık, biz ona enlem etkisi deriz. Denizellik, karasallık, yükselti. Değil mi? Bu kavramlar. Bir de okyanus akıntıları var. E, Türkiye okyanus kıyısında olmadığı için onu zaten geçmen lazım. İsterseniz denizellik açısından bir kıyaslayalım. Denizellik olabilmesi için iki kentin, iki yerin sıcaklığının farklı olmasında denizellik etkili olabilmesi için birinin deniz kıyısında, diğerinin de denizden uzak olması lazım. Yani denize kıyısı olmaması lazım. Mersin ve Sinop denizellik anlamında eşitler. Peki hocam karasallık anlamında yine eşitler. Yani karasallık denize kıyısı olmamak demek. İkisinin de denize kıyısı var. Yani ikisi de karasal değil. Bu durumda karasallık özelliği de eşit. Hocam peki yükselti? Unutma, deniz kıyısında olan yerlerin yükseltileri sıfır metredir. Dolayısıyla deniz kıyısında ise yükseltileri de eşit ise sıcaklığının farklı olmasında yükselti etkili olamaz. Çünkü yükselti şartları da eşit. Geriye tek bir seçenek kaldı. Mersin ekvatora yakın, Sinop ekvatora uzak. Sonuçta Mersin daha sıcak. Biz bu durumu ekvatora yakınlık, uzaklık ile izah ettik ki net bir şekilde mutlak konum oldu. Demek ki arkadaşlar deniz kıyısında olan farklı yerlerin sıcaklıklarının farklı olmasında etkili olan tek faktör var. O da enlem faktörü. Yani ekvatora yakınlık, uzaklık. Böylece arkadaşlar ben size kısa, hızlı bir şekilde bir ne derler V T R tadında sunum yaptım arkadaşlar. Coğrafi konum olayı bu arkadaşlar. Yani çok basit, çok e, ne derler net bir şekilde ben size anlattığımı düşünüyorum. Yoksa özel konumun sonuçları yüzlerce sayabilirsin. Mutlak konumun sonuçlarını yüzlerce sayabilirsin. Yani bu yüzlerce bilgiyi ezberlemene gerek yok. Az önce benim anlatmış olduğum mantığa vur.
Kaçır, kaçırman mümkün değil. Yani kesinlikle yapamayacağın soru yok diye düşünüyorum. Tabii bizim arkadaşlar işte canlı derslerimizde bakın size farklı bir sayfa açtım. Mesela tarım ürünleri ile ilgili kesinlikle hangi tarım ürünü ise işleyeceğimiz bilgisi, görseli, haritadaki dağılımı ve ilk beş il, en çok yetiştirildiği ilk beş il. Normalde biz hani en çok yetiştirildiği ili bilseniz yeter diyorduk ama hani Ö S Y M beşinci ili bile sorduğu için en son yaptığı sınavlarda ben de kendimi güncelledim. Ve bazı hani tarım ürünlerini yok ya bunu da sormaz falan derdik biz. Bu iptal olan sınavdan önce söylüyorum. Ama gördük ki arkadaşlar hani böyle en kıyıda köşede kalmış tarım ürünleri, madenler bunlar sorulmaya başlandığı için bence tabii ben de tabii ki kendimi güncelledim arkadaşlar. Bakın şöyle hem tarım ürününün az format aynı, bakın dikkat ederseniz. Yani her tarım ürünü ile ilgili bilgi, görsel, harita ve ilk beş il. Bu şekilde arkadaşlar. Madenleri de bu şekilde düşünün. Bütün notlarımızın bu şekilde haritalı, işte grafikli, e, görselli olduğunda hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Onun için videomuzu izleyin e, ve yıl boyunca yapacağımız çalışmalara katılmak için de benimle diyalog geçin arkadaşlar. yüz saatlik bir paket hazırladım. Bu yüz saat içerisinde bütün konuların anlatımı, soru çözümleri, deneme çözümleri, sınav gecesine kadar planlı bir şekilde takip, birebir takip olayını da kendim yapıyorum. Daha önceki yıllarda da yaptım. Yine aynısını yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir görsellerimi. Eğer hocam tamam anlatım tarzınız da bana uygun derseniz ki özellikle Instagram sayfamda yapmış olduğum kamplarla ilgili öne çıkanlarda dönüşler var, örnekler var, kesitler var. Bunları da mutlaka izleyin. Görüşmek üzere.